Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ehvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke ala derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya mufattihal abvab iftah lana hayrel bab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, Ya Rabbel alemin, günümüzü hayırlı, kazançlarımızı bereketli eyle. Cümlemize hayırlı işler nasip eyle. Ya Rabbi, çarşılarımızı, esnaflarımızı şeytanın ve zalimlerin şerrinden muhafaza eyle. Ya Rabbi, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar, olmayanlara hayırlı evlatlar ihsan eyle. Ya Rabbi, anamızı, babamızı, bütün geçmişlerimizi affeyle. Üzerimize kul hakkı bırakma. Bizler borcumuzu öderken ve tahsil ederken kolaylık gösterdiğin kullarından eyle. Ya Rabbi, maddi manevi sıkıntılarımıza genişlik nasip eyle. Cümlemizi cehennemden uzak, cennete girenlerden eyle. Ya Rabbi, ülkemizi, memleketimizi her türlü arzi ve semavi afetlerden muhafaza eyle. Evlatlarımızı salih eyle. Muhammed Mustafa hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine dualarımızı kabul eyle. Amin. Evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tüm enbiya, evliya ve ehli imanın, hususen çarşımızdan vefat eden ustalarımızın ve tüm geçmişlerimizin ruhlarına ve burada el açıp dua eden kardeşlerimizin sıhhat ve selametliği için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için.
El Fatiha.